Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlere mazot filtresini nasıl değiştireceğimi göstermeye çalışacağım. Ben de ilk defa değiştiriyorum arkadaşlar mazot filtresini. Bakalım nasıl olacak görelim. Evet, öncelikle çekimde bana yardımcı olan kuzenime teşekkür ediyorum. Emre gene sağ olsun bana yardım ediyor. Arkadaşlar mazot filtresinin bulunduğu bölüm burası. Bu kabın içinde oluyor. Ben de sanayide usta değiştirirken görmüştüm zaten. Biraz da bir tarif aldım ondan nasıl yapacağımla alakalı. Şimdi mazot filtresini açmamız için bu 36 milimetrelik lokma takımının elimizde olması gerekiyor. Evet. Biraz böyle sıkışık bir şey demek ki. Evet. Arkadaşlar mazot filtresini değiştirmemiz şu şekilde. Her 10.000'de bir ben değiştirmeye çalışıyorum. Bu mazot filtresi uzun süreli kullanımlarda, yani kötü mazot kullanımlarında şişme yapıyor ve aracın çekişini düşürüyor. Çekişten düştüğü için de araç otomatikman fazla yakıyor. Kapağı açtım gördüğünüz gibi. Bunun biraz süzülmesini bekliyorum. Evet. Evet, şimdi bunu çıkartacağım. Evet, şimdi bunun nasıl çıkartılacağını bulmam lazım. <laughs> Evet, şimdi bakıyoruz. Heh. Biraz böyle kastırarak çekmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi mazot filtresinin hali bu şekilde kararmış, biraz böyle hani şişmiş diyebileceğimiz kirli bir vaziyette. Bunu buraya koyuyorum. Onu verir misin? Evet. Bu sıfır yeni mazot filtresi. Bu contayı hiçbir zaman değiştirmiyorlar. Ben de değiştirmeyeceğim. Bir şey olacağını düşünmüyorum. Oh, elimin kiri olmasın. Şimdi bunu buraya geçirelim. Evet. Yeni mazot filtresini geçirdim. Şu kağıdı şunun içine koyalım.
Ben oradan geçeyim. Evet, aynı şekilde mazot filtresini içeriye doğru itiyorum ve emmeye başlıyor orada mazotu. Evet, bir saniye. Şimdi yavaşça sıkacağım. Bu arada benim bunun sanırım uzun kolunu almam gerekiyor. Yani uzun bir kol lazım buna. Çünkü böyle sıkmak biraz uzun sürecek. Ben onu hiç düşünmemiştim. Uzun kol almayı. Yani hiç bu kadar zorlayacağı aklıma gelmemişti. Evet, mazot filtresini değiştirmeyi bilmiyorum. İlk defa değiştiriyorum. Gördüğüm kadarıyla, yani sorduğum ve öğrendiğim kadarıyla. Umarım yanlış bir şeyler yapmam. Umarım doğru bir şekilde de aktarabiliyorumdur sizlere. Mazot filtresini değiştirdiğim zaman, yani benim en azından sanayide gördüğüm kadarıyla biraz araba zorlanarak çalışıyor ama çalışıyor. O da yeni filtre olduğu için. Evet. Biraz zorluyoruz. Motor biraz sıcak. En son şimdi kupayı geri yatıracağım. Aracı çalıştıracağım. En son oradan bir herhangi bir kaçak maçak vesaire bir şey var mı onu kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi araca marş basacağım. Biraz geç çalışacak ama çalışacak. Bismillah. Size bahsettiğim gibi mazotu emmesi gerekiyor filtrenin tamamen. Daha sonra motora gönderiyor. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Büyük bir ihtimalle <laughs> öyle olması lazım. Bu yüzden geç çalışıyor. Şimdi aşağı tarafı kontrol edelim. Herhangi bir kaçak vesaire bir şey var mı? Evet arkadaşlar, şimdi kupanın alt tarafına doğru eğileceğim ve gireceğim. Herhangi bir kaçak vesaire bir şey var mı onu kontrol edeceğim.
Evet arkadaşlar, kontrolümü yaptım. Aracın altında mazot filtresini sıktığım kapağın orada herhangi bir kaçak yok. Herhangi bir mazot sızıntısı yok. Bu benim ilk defa mazot filtresi değiştirmemdi. Yaptığım hatalar varsa da <laughs> nedenini yazanlar olursa sevinirim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı beğenip abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.